Bugünkü konumuz Yunan mitolojisindeki Pandora ve Pandora'nın kutusu. Azra Erhat'a göre Pandora ve Pandora'nın kutusu Yunan mitolojisine uygun bir görüş değil. Çünkü Yunan mitolojisinde kadını her kötülüğün, her dert ve belanın başlangıcında görmek gibi bir anlayış yok. Hesiodos hem Theogonia'da yani tanrıların doğuşunda hem de İşler ve Günler'de uzun uzadıya Pandora'yı anlatıyor. Azra Erhat'a göre Pandora efsanesi Orta Doğu ve özellikle Sami kaynaklı olsa gerek, çünkü ilk kadının yaratılışı yani Adem'le Havva efsanesinin Yunan mitosuna aktarılmış bir kopyasına benziyor. Şimdi Hesiodos'un İşler ve Günler kitabına bakalım. Pandora ile Prometheus efsanelerini nasıl anlatıyor? Düzensiz cümleleri düzenli hale getireceğim, daha anlaşılır olması için. Tanrılar besinleri yer altına gizlemiş. Yoksa insan bir gün çalışıp rızkını sağlar, sonra bir yıl sırt üstü yatardı. Sabanını ocak başında asar bırakırdı. Çiftini, çubuğunu, öküzlerini çözerdi. Zeus Prometheus'a kızınca kendini aldatan o sivri akıllıya varını yoğunu insanlardan sakladı. O gün bugündür insanoğlunu dertlere boğdu. Zeus besini insandan gizledi. Ama Iapetos'un güçlü oğlu Prometheus, Zeus'un ateşini insanlar için çaldı. Ateşi narteks kamışının içinde sakladı. Bulut devşiren Zeus kızdı. Dedi ki ona, Iapetos oğlu, sivri akıllı kişi, ateşi çaldın diye seviniyorsun, beni aldattın diye. Ama bil ki kendi başına da dert açtın. Aldığın ateşe karşılık öyle bir bela salacağım ki insanlara, bu belayı okşamaya, sevmeye doyamayacaklar. Böyle dedi ve kah kah güldü insanların ve tanrıların babası Zeus. Hemen namlı, şanlı Hephaistos'u çağırdı. Bir parça toprak al, toprağı suyla karıştır dedi. İçine insan sesi koy, insan gücü koy. Öyle bir varlık yap ki yüzü ölümsüz tanrıçalara benzesin, bedeni güzelim genç kızlara. Athena, sen de ona el işlerini öğret. Renk renk kumaşlar dokumasını da öğret. Nur topu Afrodit, sen de onu büyülerinle kuşat. Onun gönlünü isteklerle ve arzularla tutuştur. Yüz gözlü devi öldüren Hermeyas, sen de ona bir köpek yüreği, bir tilki huy ver. Zeus böyle dedi. Onlar da Zeus'un dediğini yaptılar.
Koca Hephaistos, topal tanrı, hemen toprağı bir kız biçimine soktu. Gök gözlü Athena onun beline süslü kuşağını sardı. O canım Karitler ve o güzelim Peito onun boynuna altın gerdanlıklar taktı. Horalar onun saçlarını bahar çiçekleriyle donattılar. Hermeias yalanı dolanı onun göğsüne doldurdu. Gürleyen Zeus'un isteği oluyordu. O tanrılar kılavuzu onun içine ses koydu ve Pandora adını taktı. Bütün tanrıların armağanı demekti. Çünkü Olimposlular onu insanların başına bela etmişti. Tanrıların babası bu düzeni kurunca kılavuz tanrı Hermeias'la Pandora'yı Epimetheus'a gönderdi. Epimetheus Prometheus'un öğüdünü unuttu. Demişti ki Prometheus, Zeus'tan armağan alma. Alırsan ölümlüleri derde sokarsın. Epimetheus unuttu. Armağanı aldı ve alınca anladı ki başına bela aldı. Eskiden insanoğulları bu dünyada dertlerden, kaygılardan uzak yaşardı. Ölüm getiren hastalıkları bilmezlerdi. Pandora yanında getirdiği kutunun kapağını açınca acıları, dertleri insanlara dağıttı. Bu dert kutusundan dışarıya çıkmayan bir tek umut kaldı. Umut tam çıkacakken Pandora kapağı kapatmıştı. Bulutlar devşiren Zeus böyle istemişti. O gündür bugündür insanların başı dertte. Toprak bela dolu, deniz bela dolu, geceler dert dolu, gündüzler dert dolu. Belalar ölümlülerin çevresinde sessizce başıboş dolaşır. Derin düşünceli Zeus belalara ses vermedi. İnsanlar belaların sessizce gelişlerini duymasınlar diye. Görüyorsun ya, Zeus'un dilediğine karşı koyulmaz. Orhan Hançerlioğlu da Pandora'yı Yunan mitolojisinin Havva'sı olarak tanımlıyor. Yunan mitolojisinde evrenin ve tanrıların yaratılışı hakkında geniş tasarımlar var. Ama insanların yaratılışı konusunda uzun yüzyıllar sustu. İsa'dan önce 5. yüzyılda bu konuda, insanların yaratılışı konusunda ilk tasarımlar ileri sürülmeye başladı. Bunların ilginç yanı birçok mitolojiden farklı olarak ilkin tek başına erkek insanın değil, birçok erkek insanın yaratılmış olması, yani Ademlerin uzun bir süre bir üreme düşünülmeksizin bir erkekler dünyasıyla yetinildi ve sonunda Tanrılar Tanrısı Zeus'un Titan oğlu Prometheus'a düşmanlığı yüzünden erkek insanların başına bela olsun diye ilk dişi insan Pandora yaratıldı.
Bu tasarımın ilginç ve kendine özgü yanı ilk kadının bir ceza olarak yaratılmış bulunması. Yunan mitolojisine göre ilk erkek insanlar bir titan olan Prometheus tarafından yaratılmıştı. Tanrılar tarafından değil. Bu mite göre Prometheus, tanrılar gibi budala ve duygusuz bencillere karşı tıpkı kendisi gibi akıllı ve duygulu yaratıklar meydana getirmek amacıyla insanları, ama erkek insanları topraktan yaratıyor. Toprağı da gözyaşlarıyla sulandırmış. Ve biraz önce Hesiodos'un İşler ve Günlerinden yaptığımız alıntıda gördüğünüz gibi Zeus Hephaistos'a buyruk veriyor ve ilk dişi insan Pandora'yı su ve topraktan bir heykel yaparak yaratıyor. Yunan mitolojisinde insanların çamurdan yaratılması tek tanrıcı büyük dinlerle birleşiyor. Pandora'nın sözcük olarak anlamı tüm armağan demek. Çünkü onda Afrodit'in güzelliği, Minerva'nın çekiciliği, Hermes'in kurnazlığı ve yalancılığı ve bütün tanrıların özellikleri var. İster titan, ister erkek insan olsun artık ona hiçbir güç karşı koyamayacaktır. Prometheus'un yarattığı erkek insanlar, o tanrılara kafa tutan erkek insanlar artık yeni bir tanrıya sahipler. Önünde hemen diz çökecekleri yepyeni bir tanrı, yani kadın. Ve bu mitolojiye göre Pandora'da akıl yoktur çünkü tanrılarda da akıl yoktur. Kendilerinde olmayan bir şeyi Pandora'ya verememişlerdir. Pandora tıpkı tanrılar gibi bencil ve duygusuzdur. İsteklerinin önüne çıkacak her engeli gözünü kırpmadan yıkabilir. Fakat bu ceza Zeus için yeterli değildi. Pandora'nın yanına bir de kutu verdi. Bu kutunun içine bütün kötülükleri ve acıları doldurdu. Pandora kendisine benziyordu, bencildi ve bir gün dayanamayıp bu kutuyu açacaktı. Sonunda Pandora dayanamayıp gerçekten de kutuyu açıyor ve bütün kötülükler, acılar insanların arasına yayılıyor ve kala kala umut kalıyor. Epimetheus Prometheus'u dinlememişti ve Zeus'un armağanını yani Pandora'yı kabul etmişti. Aslında kabul etmek zorunda kalmıştı çünkü çok çekici ve güzeldi. Epimetheus Pandora ile evleniyor. Fakat korkunç bir cehennemin ortasında kalıyor çünkü etraflarında kötülük ve acıdan başka bir şey yok. Neyse ki Epimetheus umudu kurtarıyor. Epimetheus Yunan mitosunda Adem'in rolünü oynuyor. Ama Adem'den daha silik bir karakter olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü Prometheus'la Pandora'nın kişilikleri Epimetheus'u büsbütün siliyor. Peki Umud'a ne oldu? Bazı kaynaklara göre Umut artık kutunun içinde kilitli kaldı ve maddi dünyaya giremedi. Bu yüzden insanların içinde kaldı.
Bazı kaynaklara göre de Epimetheus kutunun içinde kalan umudu merak ediyor. Diyor ki, daha önce serbest bırakılan bu acılardan daha kötü bir şey olamaz herhalde ve Pandora'nın kutusunun kapağını bir kere daha açıyor. Bir bakıyor, kutuda kalan tek şey umut. Diğer adıyla Elpis. Elpis kutudan güzel bir Yusufçuk gibi çırpınarak çıkıyor. Kötü yaratıkların yarattığı yaralara dokunarak yaraları iyileştiriyor. Pandora ile Epimetheus'un evliliğinden birçok kız çocuk doğuyor. Prometheus'un yarattığı erkekler bu kızlarla evleniyorlar. Yeni insan kuşakları türemeye başlıyor. Bu yeni insan kuşaklarının kişiliklerinin bir yanlarında tanrılık, bir yanlarında titanlık var. Tanrılık tarafı onların metafizik güçlerini geliştiriyor, titanlık tarafları da fizik güçlerini geliştiriyor. Zaman geçtikçe fizik gücü metafizik gücünü boyunduruğu altına alıyor. İnsanlar birbirleriyle birleşerek üremeye devam ettikçe kişiliklerindeki tanrılık yan her geçen gün biraz daha eriyip gitmeye başlıyor. Fakat artık tanrılar da kendi yarattıkları insan soyu kadınlara dayanamayıp onlara aşık olmaya başlıyorlar ve onlardan çocuklar yapmaya başlıyorlar. Çapkın Zeus'u hepiniz bilirsiniz. 15 insan kadınla birleşmiş ve sürüyle çocukları olmuştur. Artık tanrılarla insanlar birbirine karışmaya ve insanlar tanrılaşırken tanrılar insanlaşmaya başlamıştır. İnsan tanrılar tanrı insanları tedirgin etmeye başlıyor ve tanrı insanları büsbütün saf dışı bırakıyorlar. Zeus ne yapacağını şaşırıyor. Bu kargaşaya kesin bir çare aramaya başlıyor ve sonunda onları tufanla yok etme yoluna gidiyor. Bu sayede onlardan sonsuza dek kurtulacağını sanıyor. Ne var ki Prometheusçu insan aklı gün geçtikçe daha da geliştiğinden yok olmaktan kurtulmanın yolunu buluyor. Prometheus'un oğlu Deukalion'la Pandora'nın kızı Pyrrha, bu iki karı koca kocaman bir gemi yapıyorlar. Evreni kaplayan ve kudurmuş suların üstünde kalan Parnassos dağına çıkmayı başarıyorlar. Ve evrende bir daha tanrıların oyununa gelmeyecek olan yeni insan soyları türemeye başlıyor. Tekrar görüşmek üzere. Kitaplar arasında kalın.